Öncelikle adaylığınız hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Yeşilhisar'da seçim çalışmaları nasıl gidiyor?
Yeşilhisar'da seçim çalışmaları full devam ediyor. Gayet güzel gidiyor. Çalışmalarımız özellikle köylerimize yoğunlaştırdık şu anda. Yani yeni mahalle tabiriyle köylerimizde devam ediyor. Projelerimizi anlatıyoruz. Kendimizi tanıtıyoruz. Niye aday olduğumuzu anlatıyoruz. Niçin bir aday gerekli olduğunu, yeni bir adayın gerekli olduğunu anlatmaya çalışıyoruz.
Neden aday oldunuz peki efendim?
Şimdi niye aday olduk? Güzel bir soru. Şimdi ben Yeşilhisar'da yaşıyorum. Yeşilhisar'da doğdum ve işim, gücüm, iş yerim, her şeyim burada. Şimdi 20-25 yıldır Yeşilhisar merkezden kendi içerisinden bir aday çıkaramadı şu ana kadar. Biz de dedik ki Yeşilhisar'ı bilen, hastasını, yaşlısını, düşkününü, fakirini, buranın ihtiyacı olan şeyleri bilen birisi Yeşilhisar'ın içerisinden Yeşilhisar'la yaşayan biri çıksın dedik. Düşündük. Şimdi ben köylerde de özellikle 21 köyümüz var. Hemen hemen 15'inde ben öğretmenlik yaptım. Aynı zamanda bir yanımızda eğitimci. Ben oraların sorunlarını da biliyorum. Mahallemizin sorunlarını da biliyorum. Esnafın sorununu da biliyorum. Memuru da biliyorum. Çiftçilikte yapıyorum, çiftçinin durumunu da biliyorum. Arazimizde biliyorum. Buradaki esnafların durumunu da biliyorum. Yani Yeşilhisar'ın içinde yaşayan, Yeşilhisar'ın sıkıntılarını bilen birisi olarak Yeşilhisar'da bir adaya ihtiyaç vardı. 25 yıldır 80 ihtilalinden sonra hemen hemen Yeşilhisar'ın içerisinden bir aday çıkmadı. Devamlı Kayseri'den geliyor veya Ankara'dan nereden olursa gelip buraya tanıyana kadar 5 yıl geçiyor. Buranın sorunlarını bilmiyor. Diyelim ki bir mahalle veya bir köyümüze dışarıdan hiç 20 yıl, 50 yıldır gelmeyen birisine muhtar olarak getirse koysalar ne derler? Yani şaşırır kalır, bir şey bilmez. Ha, benim şahıslarla kimseyle bir sıkıntım yok. Şu an mevcut başkan olsun, diğerler olsun, Allah razı olsun. Hepsi de hizmet etmiştir. Bir çivi çakandan Allah razı olsun. Ha, şahsiyetlerine bir şey demiyoruz ama git gel olayıyla gidiş gelişle Yeşilhisar'a hizmet edilmiyor. Sabah 9'da 10'da gel, 5'te git. Hafta sonu yok. Artı bir de bunun maliyeti. Yeşilhisar'a yazdık dedik, düşündük, taşındık. Bir de şu var, ben şunun için aday oldum. Yeşilhisar'ı görüyorum, 20 yıl, 30 yıl önce aynı Yeşilhisar. Değişmesi lazım, çehresi değişmesi lazım. Bu 80'li yıllarda, hatta 90'lı yıllarda 15 bindi Yeşilhisar'ın merkez nüfusu. Şimdi köylerle beraber 15 bine düştü. Yani acayip bir göç var. Bu göçü önlemenin yolları nelerdir dedik, neler yaparız, gençlerimizi burada nasıl tutarız diye onların hesabını yaptım ben, düşündüm.
Dedim ki bir girişimci ruhu, bir esnaf zihniyeti olması lazım. Yani memur arkadaşlar <laughs> yanlış anlamasın da, yani memur zihniyetiyle burada masa başına oturmayla bu işler çözülmez dedik ve aday olduk.
Peki efendim, halkın teveccühü nasıl size karşı?
Vallahi onu vatandaş bilir, görüyor, tartıyor. Bu seçim demokrasi. Herkes vaatlerini anlatacak, projelerini anlatacak, değerlendirecek. Gördüğüm kadarıyla çok güzel bir teveccüh var. Çok güzel bir ilgi, alaka var. Ben bunu sosyal medyadan görüyorum. Gelen mesajlardan görüyorum. Halkın güler yüzüyle de görüyorum. Köylere gittiğimde de bunu hissediyorum. Güzel bir teveccüh var. Projelerimizi de anlatıyoruz. İşte bizim Yeşilhisar'ın girişinde sağ tarafta Kılcam dediğimiz mevkide çok büyük arsalarımız var. Yani gereksiz yerlere satıldı, heba edildi. Ben oraları değerlendirip altyapısını hazırlayıp en az 4 tane girişimciyle görüştüm. Buradan da hemen söyleyeyim, müjdeleri de vereyim Yeşilhisarlılara. Hemşehrilerimiz müsterih olsunlar. Biz burayı aynı İncesu gibi yapacağız. Ben altyapısını hazırlayacağım. Arsayı vereceğim. Gelecek girişimci burada fabrikasını kuracak. Bir, görüştüm, salça fabrikası yapılacak. İki, yem fabrikası yapılacak. Kesin. Paketleme tesisi yapılacak. Bunları yaptığımız zaman zaten salça fabrikasını yapacağız dedik. Zaten buradan bir iki tane fabrika buraya kurulduğu zaman bunlar bacasız, yani Sultan Sazı'na falan zarar verdiği hiç kimse korkmasın kesinlikle. Bunları yaptığımız zaman arkası gelecek, aman bana da yer ver diyecekler. Ve ne olacak? Burada bir sirkülasyon başlayacak. Başlayınca burada %90'ı tarım. Buradaki çiftçimiz kazanacak, gençlerimiz kazanacak, istihdam sağlanacak, ürünümüz para edecek. Bak bugün domates toptan fiyatı salçayla işte 3 liraya gidiyor, 3,5 liraya gidiyor vesaire. İnan 2 lirası maliyet şeye gidiyor, nakliyeye gidiyor. Bak bu yıl Yeşilhisar'da 10 bin dönüm domates vardı. 15 ton domates alındığını düşün. Miktarı bir kıyaslarsanız yani bayağı büyük bir rakam çıkıyor. İşte bu nakliyede bu seneki tahminimiz 50-60 milyon lira nakliyeden çiftçinin parasına kalacaktı. Kalmadı, yola gitti, nakliye gitti. Yazık.